Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile ilgili günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin halen daha dün ile hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu görüyoruz. bir nokta üç trilyon dolar civarında hareketlilikler oluyor. yüzde bir iki yukarı, yüzde bir iki aşağıya şeklinde. Dünden bugüne ama aşağı yönlü bir düşüş olduğunu da görüyoruz. yüzde ikilik bir marj aralığında. Bu paranın beş yüz doksan beş milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de, iki yüz yirmi üç milyar dolarlık kısmının ise Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Bugün Bitcoin dominansında arkadaşlar bir artış var. Bitcoin düşerken dominansın artması altcoin'lerde işlerin yolunda gitmediğini bize gösteriyor ve çok fazla görmek istediğimiz bir şey değil altcoin yatırımcılığı açısından. E, altcoin'lerde bu şu demek oluyor. Altcoin'ler Bitcoin düşerken bu panikle beraber daha çok düşüyorlar anlamına geliyor. Dolayısıyla dominans artıyor. Ne yazık ki bugün o yüzden gün açılışından bu yana altcoin'ler için iyi başlamamış gibi gözüküyor en azından şu anki manzaraya bakınca. Total iki tablosu da zaten bize bunu gösteriyor. Bugün sürekli bir aşağı yönlü baskı görüyoruz bugünün günlük mumunda. Dün ve ondan önceki gün halen daha destek alanımızda destek bulmaya çalıştığını da görüyoruz Total iki tablosunun. Ama bugün oldukça baskıyla geçen bir gün, en azından biraz önce de söylediğim gibi bu saate kadar. Buradaki paralel destek alanımız yedi yüz on yedi milyar ile altı yüz yetmiş milyar dolar aralığına denk geliyor arkadaşlar. Burasının bir belirsizlik alanı olduğunu hep söylüyorum ama öyle ya da böyle belirsizlik alanında kalmak aslına bakarsanız altcoin'ler açısından görmek istediğim bir şey şu anda. Bunun altında çünkü beş yüz milyar dolarlara kadar bir sarkma görmemiz son derece mümkün olabilir bu teknik tablo özelinde. Ethereum dolar paritesine bakınca hatırlarsanız Ethereum ile ilgili bu teknik değerlendirmeleri yaparken her zaman Bitcoin'e göbekten bağlı olduğunu söyledik. Ethereum'un da diğer altcoin'lerinde. Dolayısıyla buradaki destek alanını yitirmesi Bitcoin'de baskının devam etmesiyle mümkün olacaktır diye de eklemiştik. Nitekim dünkü baskının devam etmesiyle bu destek alanını yitirdiğimizi görüyoruz. Bugün de aynı Bitcoin mumundaki gibi birazdan konuşacağız. Aşağı yönlü baskının devam ettiğini görüyoruz. Bitcoin'deki baskıyla beraber e, satış baskısının devam etmesi durumunda Ethereum'da bin yedi yüz seviyelerine denk gelen şu destek alanı ilk izleyeceğimiz destek alanı olacak arkadaşlar. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda Bitcoin'de dört nokta beş milyar dolar, Ethereum'da ise üç nokta dört milyar dolarlık bir hacim görüyoruz.
Bir süredir dikkat ederseniz üç aşağı beş yukarı aynı gidiyordu ama bugün Bitcoin'deki ilginin hacim anlamında Ethereum'dan daha fazla olduğunu bizlere gösteriyor bu tablo. Bitcoin tekniğine gelince arkadaşlar, Bitcoin tekniğinde otuz iki bin yirmi dokuz bin bant aralığını majör destek alanı olarak konuşuyoruz biliyorsunuz, ama bu alanlarda şöyle bir detay var. Alanların eğer içine girdiysek alanların üst kanadı dirence dönüşüyor. Eğer tabii ki bir destekten bahsediyorsak alt kanadı desteğe dönüşüyor. Dolayısıyla alanın içinde fiyatın altında olan yerler destek olarak algıladığımız yerler oluyor. Üstünde olan yerler direnç olarak algıladığımız yerler oluyor. Bunu niye anlattım? otuz iki bin seviyesinin altında bir günlük kapanış geldiği için şu anda fiyatta en kısa vadede izleyeceğim direnç alanım otuz iki bine dönüşmüş durumda arkadaşlar. Bunun altındaki bu geniş alanın destek olarak izlediğimi biliyorsunuz. Burada e, farklı farklı destek alanlarını konuşmak mümkün. Mesela otuz bir bini konuşmamız mümkün şuradaki diplerden dolayı. İşte buradaki diplere uzanırsak otuz binleri de konuşmamız teknik anlamda mümkün ama ben bir alan olarak bakmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bir sürü e, seviye konuşmaktansa arkadaşlar. Bu arada E, alçalan paralel kanal formasyonumuzda medyanın dün itibariyle kırıldığını görüyoruz. Buna line olarak bakıp oluşturduğum bir formasyon. Dikkat ederseniz altında bir kapanış geldiği için line da aşağıya sarkmış durumda arkadaşlar. Paralel kanal formasyonu özelinde baktığımda alt kanadın bir destek vermesini bekliyorum. Bundan önceki dönemlerde verdiği gibi, çünkü bu bir trend hattı. Oraya kadar sarkmamız durumunda yirmi dokuz bin üç yüz seviyelerine denk geliyor ki zaten benim majör destek alanımın içinde kalan bir seviye, o da şuralara denk gelecektir arkadaşlar. Öyle ya da böyle bu desteği savunmamızın son derece elzem olduğunu düşünüyorum. yirmi dokuz binin altında bir günlük kapanışın piyasada yaratacağı paniğin bizi yirmi dört yirmi üç bin bantlarındaki şu tepki alanına kadar taşımasının son derece mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu o yüzden pozitifte görmek istediğim bir senaryo değil. Bu desteğin öyle ya da böyle içinde üstünde kalmamız gerekiyor bu baskı günlerinde arkadaşlar. Aksi takdirde önce yirmi üç yirmi dört bin bandı, daha sonra yirmi bin bandını konuşmamamız için hiçbir sebep olduğu kanaatinde değilim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bir tweet de sizlerle paylaşmıştım. CryptoQuant'ın verisine göre Binance'e e, bugün itibariyle on dört bin beş yüz Bitcoin aktarıldığını görüyoruz. Şimdi borsalara giren herhangi bir borsadan da söz konusu e, bahsediyorsak aynı şey. Genel olarak bütün borsalardansa aynı şey. Borsalara giren Bitcoin miktarı artıyorsa biz bunların borsalara e, satılmak üzere gitme olasılığının daha yüksek olduğunu düşündüğümüzden negatif olarak değerlendiriyoruz. Ancak burada söylemek istediğim birkaç şey var. Birincisi, Binance'deki bu girişlerin şurada yukarıda daha geniş ölçekli T Eylül iki bin yirmiye kadar dayanan bir süreç var. Burada ne zaman peakler görsek ki şu anda yaşadığımız peak böyle genel baktığımızda diğerlerine göre oldukça büyük bir peak değil. Ama bu peakleri gördüğümüz zamanlarda, daha büyük sıçramaları gördüğümüz zamanlarda dikkat ederseniz hali hazırda fiyatın düşmüş olduğu seviyelerde olduğunu görüyoruz. Yani burada mesela şurada bir peak görüp fiyatın daha sonra düştüğünü görmüyoruz. Dolayısıyla bu, bu anlamda baktığımızda genel anlamda çok da böyle negatif olarak, sadece buna bakarak negatif olarak değerlendirme yapmak Binance üzerinde çok mantıklı gibi gözükmüyor. Günlük bazda daha kısa vadede baktığımda şurada bir peak söz konusu arkadaşlar. Ama bundan önceki peaklere de baktığımızda zaten otuz bin seviyelerine indikten sonra bu büyüklükte e, sıçramalar görüyoruz. Dolayısıyla ben bunun çok çok öyle önemsenecek bir detay olduğunu düşünmüyorum ki şöyle de bir detay var Binance ile alakalı olarak. Binance bu boğa piyasasında da sürekli içeride tuttuğu Bitcoin miktarını arttırmış bir borsa. Diğerlerinden bu anlamda ayrılıyor. Bunun büyük oranda sebebi orada Bitcoin karşılığında altcoin trade'inin de çok yüksek marjlarda yapılmış olmasıdır diye yorumlanıyor. Ben de bunu mantıklı görüyorum. Dolayısıyla Binance'i bu anlamda, yani Binance'e giren bir parayı e, şu anda en azından bu tablolara, bu söylediğim sebeplere dayandırarak çok negatif olarak değerlendirmenin çok mantıklı olduğu kanaatinde değilim. Ama genel olarak borsalara zaten baktığımızda olumsuzluğun devam ettiğini görüyoruz. Kinyon Ku paylaşmış arkadaşlar. Exchange Whale Ratio isimli bir indikatörleri var. Borsalardaki balinaların aktivasyonunu gösteriyor. Bu aktivasyonun artması, yani şu sıfır nokta sekizlerin sıfır nokta seksen beşlerin üstünde olması borsalarda balina aktivasyonunun çok olduğunu, ki balina aktivasyonu da eşittir balinaların cüzdanlarından Bitcoin yollaması anlamına geliyor. Bu anlamda bu aktivasyon yüksek olduğunda fiyat otomatikman baskılanıyor. Evet, Binance özelinde baktığımızda sadece salto göstergeye bakarsak çok olumsuz dememiz mümkün değil ama genel olarak borsalarda böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla şu anda bu anlamda on-chain metrikler negatif gözüküyor. Glassnode'un paylaştığı kadarıyla arkadaşlar otuz bir bin ile otuz dört bin üç yüz seviyeleri aralığında bundan önce Bitcoin'de Bitcoin on iki bin dolarlar civarındayken gördüğümüz kadar ciddi bir el değiştirmeden bahsediliyor. bir nokta seksen altı milyon adet Bitcoin'in sadece otuz bir bin ile otuz dört bin üç yüz seviyelerindeyken el değiştirdiğini görüyoruz. Bu yani bu Bitcoin'ler bu kadar büyük miktarda Bitcoin ki bahsettiğimiz miktar toplam arzın yüzde onuna falan denk geliyor. Sirküle arzın yüzde onuna falan denk geliyor. Çok ciddi bir miktar bu alanda el değiştirdiğini görüyoruz. Yani bu alanda çok ciddi miktarda satıcılar var, çok ciddi miktarda da alıcılar var anlamına geliyor. Bizim için fiyat açısından ne önemi var? Bu alanlar eğer bahsi geçen Çok büyük transferlerin olduğu alanlar. Eğer altımızdaysa buraları destek olarak kabul ediyoruz. Üstümüzde ise direnç olarak kabul ediyoruz. Burada şu anda orta seviyelerdeyiz. otuz bir bin seviyesini destek, otuz dört bin seviyesini ise direnç olarak göreceğiz bu minvalde bakınca arkadaşlar. Devam ediyoruz. Santiment'ın paylaştığı kadarıyla bu seviyelerde, yani bu otuz bir bin otuz dört bin aralığında, işte otuz bin otuz beş bin aralığında takribi olarak Mayıs'tan beri fiyatta bir baskı var biliyorsunuz. Bu alanda bu el değiştirmenin büyük oranda arkadaşlar yüz ile on bin Bitcoin tutan cüzdanlar tarafından onların alıcı tarafında olduğu bir el değiştirme olduğunu destekleyen bir gösterge. Salt bu göstergeye bakınca bana çok bir şey söylemiyor. Şunu demek istiyorum. Yani yüz ile on bin Bitcoin tutan cüzdan aralığı, evet bunların her biri milyoner anlamına geliyor ama baktığınızda çok geniş bir aralık. Yani buradaki hareketlerin biçimlerine salt buraya bakarak yorum yapmanın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama öyle ya da böyle bu bahsettiğimiz el değiştirmenin en azından büyük cüzdanlar tarafından onların alıcı olarak bulunduğu bir şekilde gerçekleştiğini bizlere söylüyor. Bu sentiment verisiyle ikisini birleştirince. Hash rate'de doğrulama oranında bir artış, bir toparlanma söz konusu. Çünkü Çin'den ayrılanlar yavaş yavaş dünyanın farklı yerlerinde, e, tekrardan tesislerini çalıştırmaya başladılar. Bununla beraber hash rate'de bir toparlanma var. Ama, ama bu toparlanmanın arkadaşlar çok daha kuvvetlenmesi gerekiyor ki piyasaya güven vermesi için, ki bundan önce hiç yanılmadığını söyleyebileceğim nadir indikatörlerden bir tanesi temel bazlı bir indikatör, hash oranlarına göre çalışıyor. E, Hash Ribbons indikatörü arkadaşlar. Hash Ribbons yazarak bunu TradingView'a ekleyebilirsiniz. Günlükte bakmanız gerekiyor doğru veri alabilmeniz için. Burada hiç bundan önce olmadığı kadar miner capitulation, yani madencilerin ortadan kalkması, madencilerin fiyata e, negatif tarafta olması, aktivitenin düşmesi, hash aktivitesinin düşmesi olarak nitelendiriliyor. Ama bunun sebebi madencilerin elindeki Bitcoin'i satması değil. Bunu hep söylüyorum. Çin'den uzaklaşmak zorunda kalmalarından kaynaklanıyor. Hiç böyle bir düşüş görmemiştik hash ribbons'ta. Ne zaman ki burada buy e, sinyali gelecek, o zaman işte bu sıkıcı sürecin geçip tekrardan fiyatta kuvvetli toparlanmaların geldiğini göreceğiz arkadaşlar. O vakte kadar bu sıkıcılık biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Ne yazık ki Bitcoin ekosisteminde bu bir realite. Hash oranlarının düşmesi gördüğünüz gibi fiyata hiç de e, hayırlı gelmiyor, öyle söyleyebilirim. Lütfen hash ribbons'ı ekleyip ne demek istediğimi şu buy seviyelerine bakıp e, görmeye çalışın arkadaşlar.
Şimdi Immortal'ın paylaştığı bir veri var arkadaşlar. Fiyat diplerdeyken fonlama maliyetleri eğer negatifse bunun genelde en azından en azından şu iki bin yirmi yılında gördüğümüz şu örnekteki gibi en azından bir tepki sıçraması gösterdiğini görüyoruz ki diğer örneklerde kuvvetli toparlanmalar görüyoruz. İşte Mart iki bin yirmide trendin başlangıcı, şurada Eylül ayında tekrardan e, dip fiyat, negatif fonlama maliyeti, yukarı yönlü hareket. Her birinde aynı şekilde böyle kuvvetli hareketler olacak diye bir şey yok. Ama eğer fiyat dipteyken panik artıyorsa ve insanlar e, short oranlarını daha büyük oranda borsalarda tutuyorlarsa short pozisyonlarını, burada genelde en azından bu örneklere baktığımızda yukarı yönlü bir tepki görüyoruz. E, ancak şurada kullanılan bu fonlama maliyetlerini e, arkadaşlar BitMEX'ten alınmış olması bende bir soru işareti yarattı. Çünkü BitMEX eskisi kadar aktif bir borsa değil. Önceden çok büyük oyuncuların olduğu bir borsaydı. O yüzden de Bybit'e baktım. Gerçekten bu fonlama maliyetleri öyle mi diye, bu anlamda doğru olduğunu gördüm. Gerçekten on dokuz Mayıs'tan beridir negatifte olduğunu büyük oranda fonlama maliyetlerinin görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu indikatör özelinde salt bu tabloya baktığımızda artık buralardan en azından bir tepki almanın mümkün olduğunu düşünmemiz için bir sebep yok. Tekrar ediyorum, bu tabloya baktığımızda farklı farklı şeyler konuşuyoruz. Genelleme yorumlar da yapıyoruz ama bir de bazı tablolar özelinde değerlendirmeler yapıyoruz. Yani bunu şöyle algılamayın. Buradan kesinlikle döneceğiz diye bir iddiam var diye algılamayın. Bu örnekler özelinde baktığımda, bu tabloya baktığımda dönme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bundan önceki örneklerde hep öyle olmuş. Bunu da açıklamak zorunda kendimi hissediyorum arkadaşlar. Haberler bölümüne gelince Jack Dorsey'nin, Square'in ve Twitter'ın kurucusu, C E O'su kendisi biliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar açık kaynak kodlu bir geliştirme platformu üzerinde e, çalıştıklarını söylemiş. Bu geliştirme platformunun e, temel amacının aslına bakarsanız Bitcoin temelli e, işte insanları izinsiz, permissionless demiş ve merkeziyetsiz ve aynı zamanda da bir vekaletten uzak, yani birilerinin onayını almadan, aslına bakarsanız belki bürokrasi denilebilir, bürokrasiden uzak bir sistemde bu ekosistemi geliştirmek üzerine bir platform oluşturacaklarmış. Ana amaçları da Bitcoin ve finansal servisler olacakmış. Yani aslına bakarsanız DeFi'nin üzerinde çalışacaklar gibi gözüküyor. DeFi büyük oranda Ethereum üzerinde oluşturulmuş bir sistem. Burada en azından bu açıklamalara baktığımda Bitcoin özelinde belki bunu bir geliştirmeye, çevirmeye uğraşacaklar. Kim bilir, ama bu çok yankı buldu. Özellikle yazılımcılar tarafından. O yüzden önemli bir haber olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bitcoin'de burada ifade edilmesi.
Bu arada Amerika'dan bir haberimiz daha var. PayPal otuz bin dolarlık haftalık alım limitini yüz bin dolara çıkarttığını açıkladı. Yıllık alım limitinde bir sınır olmadığını söylemiş ama haftada yüz bin dolardan fazla kripto para alamıyorsunuz ki bu otuz bin dolardı, dediğim gibi ciddi bir artış demek bu. Celil'in paylaştığı kadarıyla dün bir haber vardı biliyorsunuz, Binance'in işte İtalya'da yasaklandığına dair. Aslına bakarsanız bir yasaklanmadan ziyade bir uyarı var. İtalyan düzenleyici kurum Consob'da Binance ile ilgili bir uyarı yayınlandı. Hem kullanıcıları hem Binance'i uyaran, Binance nokta com üzerinde türev ürünler ve tokenize edilen menkul kıymetler hisseler özellikle vurgulanmış. Yani burada gerçekten mesela İngiltere'de de bunu gördük, Japonya'da da, Tayland'da da bunu gördük. Regülatörler büyük oranda arkadaşlar e, tokenize edilen hisse senetleriyle vadeli piyasalar konusunda endişeliler. Yani burada işlem yapılacaksa kendi ülkelerinin vatandaşları bunun regüle olmaları gerektiğini söylüyorlar. İtalya'nın da söylediği diğerlerinin söylediğinden aslına bakarsanız bu anlamda farklı değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle ki e, büyük medya Bloomberg'in bir haberi var. Her şeyde olduğu gibi günah keçisi olarak Bitcoin'i söylemeye devam ediyor. Şöyle ki Tesla'nın arkadaşlar bu, bu ay işte Nasdaq'ta yüzde ikilik bir artış olmasına rağmen endekste Tesla'nın endeksten ayrıldığını, korelasyonun oldukça düşük seviyelere geldiğini, yani pozitif korelasyondan negatif korelasyona geçtiğini söylüyor. Çünkü Nasdaq'ta yüzde ikilik bir artış varken Tesla'nın hisselerinde yüzde dörtlük bir düşüş oldu bu ay. Bunun da sorumlusunun Bitcoin olduğunu söylüyorlar. Elbette olabilir mi? Şöyle bir bunun reel, reel tarafı var. Gerçekten Bitcoin'e yatırımla beraber Tesla'nın hisselerinde ve hissedarlarında ciddi böyle bir kaygı başlamıştı. Çok fazla medyaya da düşmüştü bu. Dolayısıyla bu pek fazla Tesla'nın hisselerine olumlu yansımadı. Ama Tesla'nın oradaki avantajı ne olmuştu? İşte Tesla bir senede satacağı araçlardan kazanacağı parayı orada bir, bir buçuk ayda Bitcoin'deki marjından kazandı aslına bakarsanız. Öyle bir avantajı, böyle de bir dezavantajı olmuştu. Ee, ama mesela MicroStrategy de aynı faaliyeti yapmasına rağmen onun hisselerine pozitif yansımıştı. Bu tabii ki Tesla ile MicroStrategy mukayese edebilecek, edilebilecek şirketler değil. Tesla çok dev bir şirket. Dolayısıyla ama buradaki asıl meselenin arkadaşlar büyük oranda ben biraz daha e, özellikle Elon Musk'la e, şey arasında, Wall Street arasında uzun zamandır devam eden biraz da şey e, bu E, gerginliğe de bağlı olabileceğini düşünüyorum. Ama yani hani Evet, Bitcoin burada Bitcoin'e yatırım endişe yaratması itibariyle bir e, müsebbip olarak görülebilir Bitcoin ama tek sorumlu ne olacağını düşünmüyorum ama Bloomberg'de direkt Bitcoin'i suçlar ifadelerle bu ifadenin çıkması aslına bakarsanız çok da alışkın olduğumuz bir şeyin tekrarı gibi geliyor bana. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Haftanın son günü birazcık uzun tuttum bugünkü videomu arkadaşlar. Hafta sonu video çekmiyorum. Gelişmeler olması durumunda Twitter'dan bu paylaşımları yapacağım. Çok ekstrem gelişmeler olursa elbette bir acil durum videosu da çekeriz diyorum. Kendinize iyi bakınız.